Ne yaptın?
İyi geldik öyle.
Burada ne yapıyorsunuz?
İşte bir şey yapmıyorsun. İnşallah. Herkese selam arkadaşlar. Kuzenimin evine geldim. Bugün kuzenin gerçekten senin mental sağlığını toparlar mı? Bunu deneyimliyoruz. Bugünkü aktivite bu. <laughs> Bakalım Tudem Hanım'ın menüsünde neler var?
Evet.
İçecek ikramları nasıl olacak? Bunları merakla bekliyorum. Şimdi birazcık üstümüze rahat bir kıyafetler giydik. Çünkü çok sıcak. Şimdi de ne yapacağız bilmiyorum.
<laughs> Sonra şuradan bir şey geliyor ve dizi izliyor.
Aa, evet.
Evet, onu herkes söylüyor. Aslında yapılır bu arada.
Projeksiyon alsanız olur bu arada.
Evet. Çok güzel olur. Burayı komple kapatılıyor da açılıyor da. Ben sabah böyle yarım yapmışım. Neden bilmiyorum.
<laughs> Burası bugünkü alanımız arkadaşlar. Tudem Hanım'ın. <laughs> Burada ayna var.
Ben bana bakın.
Sen görünmüyorsun. <laughs> Oraya nasıl gittin?
Yürüyerek. Islak olarak.
Öyle mi? Ay, <laughs> yakalandım.
Far görmüş tavşan gibi geldim.
<laughs>
Çekiliyorsun.
Şimdi Tudem Hanım'ın yemeğimizi hazırlamasını bekliyoruz. Biz burada oturuyoruz. Biz kötü misafirler miyiz acaba?
Hayır.
<laughs> Burada oturuyoruz ve Tudem yapmasını bekliyoruz. Ama yani devriye ne denir? Sıramı savdım ben. Bizim evde de ben makarna yapıyordum. <laughs> Ama hiçbir yerde yapmıyor. <laughs> Bakalım güzel olacak mı? <laughs> Ben ilk gücüm. Ne
Aynı anda yiyin ve yiyelim ve puan verin.
Tamam.
Ne?
<laughs> Aynı anda yiyecek ve puan vereceğiz.
Hiçbir şey anlamadım ilk başta.
Ne düşünüyorsun Tudem'in evi hakkında?
Tudem'in misafirliği ne deniyor ona?
Ev sahipliği.
Yani Tudem'in ev sahipliği şu anlık iyi gidiyor. Göreceğiz.
Şu an yarım saat oldu.
Yarım saatlik iyi gidiyor.
<laughs> Ne düşünüyorsunuz misafir olmamızdan?
Çok mutluyum. Sonunda bizim evde misafir olduğunuz için ve çok heyecanlıyım. Umarım memnun kalırsınız.
Umarım, bakacağız. Bizi bayağıdır çağırıyordu. Biz hiç gelmiyorduk. Biz kötü insanlar mıyız?
Yani. Evet.
Evet.
Ama benim deprem fobim olduğu için ben gelmiyorum. Başkasının evinde kalamıyorum.
Aynen. Bizim ev çok korunaklı.
Bizim ev korunaklı olduğunda insan gelmiyor.
Sizlerle biz aynı.
Pijama çekiştiriyor ama pijama çekiştirirken çekme.
Şöyle bir makarna hayatınızda görebildiniz mi? Göremezsiniz. Çünkü bu sadece Tuğdem'in evinde var.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ya.
Evdeyiz. Geldik.
Sen neredesin?
<laughs> Burada. Bizim yaptığımız saçma esprine. Harika bir yemek. Herkesin canı çekti şu anda.
Birazcık kaşarı fazla.
Olsun.
Güzel utandığı yemek yaparken o yüzden çok kötü yapacak ve biz de kusmamak için Zorda
Evet. Aynen.
Bu arada ben biraz tuzu az katıyorum her şey.
yiyeceğiz.
O yüzden tuzu az olabilir sadece. Yanımıza tuz alalım.
Ben her şeyi Yerim
Evet, biz her şeyi tuzsuz yiyoruz.
Yok. Mesela çok takip etmediğim bir kızın snap'ini yanlışlıkla kaydettim. Elim alışmış. Bir şey olur mu?
Şu an çekelim.
Çekelim. Ya. Ben güvendik.
Meme. Biraz da ben yapayım. Makarnaları ben yaptım bu arada.
Ben de koyayım.
Tuğdem'in getirdiği kocaman tabaklar.
Yapıyormuşuz.
Gelin tadım testi. Tuğdem sığmadı.
Tuğdem zaten tadına bakıyor her gün.
Ben her gün yiyorum gerçekten. Ya doğruyu söyleyin.
Ben normalde kremalı makarna sevmem.
Çok iyi.
Ama çok güzel.
Ya afiyet olsun.
Çok iyi. Bunu dışarıda bir yerde yiyemezsin.
Evet, çünkü bol kaşarlı, bol kremalı.
<laughs> Çünkü böyle bir tarifleri yok onların.
Aa, Tersini söylemedim.
Çok iyi.
Paramı versin hemen.
Yeni abur cuburlar geldi. Sanki hiç tıka basa doymamışız gibi bir de bunları yiyeceğiz üstüne. <laughs>
Çok komik çıktı.
Evet, ben burada yatıyorum. Bu kamera niye bugün böyle çekiyor ya?
Nerede olduğumuzu gördüler mi?
Hı hı. Tuğdem'in dedikodusunu yapıyoruz 2 saat.
<laughs> Benim de benim dedikodum.
Evet. Bütün herkesin dedikodusunu geçirdik sıradan. Şimdi de Evet.
Görev başarılı.
Şimdi mola vakti. Birazdan devam tekrardan. Vlog da hiç güzel olmadı.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bir sürü abur cubur var ama yiyemiyoruz. Karnımız ağrıyor çünkü.
Zorluyorum yemeleri için.
Biraz meyve yedik. Sağlıklı Tuğdem bize meyve getirdi. <laughs> Ama kendine soyuyor sadece. <laughs> Bir şeftali yemiyoruz. <laughs> Şakadır.
Evet.
Öyle işte burada yatmaktayım. Çok güzel bir bahçe.
Şey yapmaya çalışıyor, korkutacakmış. Ha bak.
Saat 2:30 oldu ve biz dedikoduya daldık ve bu ışıkla çok kötü çıkıyorum maalesef ki. Dedikodu yapıyoruz saatlerdir. Herhalde 5 saattir falan <laughs> aralıksız dedikodu yapıyoruz. O yüzden çekecek bir şeyim yok ama kuzende olmak gerçekten mentali toparlıyor.
İşte kuzen.
<laughs> Evet. Kuzenimde olmak mentalime iyi geldi. Kuzenimin mentaline de iyi geleceğini <laughs> düşünüyorum. Ona bir sürü tavsiye veriyorum. Umarım ki uygulayacak.
Evet, uygulayacağım. Burada sözüm olsun.
Siz yine de çok güvenmeyin ona.
Karavan.
Hadi tanışalım.
Evet.
Merhaba.
İsminiz nedir?
Tuğdem. Siz?
Ben de Merve.
Ne güzel isminiz var.
Sağ olun. Kaç yaşındasınız?
18. Siz?
Ben 20. Büyük olmam sorun olur mu?
Yo. Aşkın yaşı olmaz.
Doğru. Aşk sadece bir rakamdır.
Rakam. <laughs> Hadi paravan açılsın.
Tamam. Nasıl açılır?
<laughs> Yavaş.
Ama siz açıldınız.
Ben aşık oldum Esra Hanım.
Ben evlenmeye karar verdim.
Aa, bir tane şey vardı. Esra Erol'da. <gasps>
Evet, şöyle yapıyordu o da. Şöyle şöyle yapıyordu.
Evet.
Bilmiyorum.
Esra Hanım ben evlenir giderim.
Ve onlar sonra evlendi.
Esra evlendi ama boşanmışlar geri.
Gerçekten mi?
Evet. Esra Hanım. Sanki ya ne gördün?
Evet, kız çok güzeldi.
Evet, kız güzel, abartmasın. <laughs> Sonra evlendiler.
Birazcık dans.
İlle de roman olsun, ister canım olsun. Dans edemeyenler müziği deli sandılar. <laughs> Nasıl ya?
Değil mi? Dans edemeyenler?
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandı.
Sandı.
Yataklarımız.
Deniz kızına benziyorsun.
Biraz
Baksana.
Deniz kızına benziyor. Yerde yatıyor. Ona yer yatağı yapmadık. Ona yatak yapmadık. O yerde yatıyor o yüzden. Halının üstünde.
Cezam. Nerede? Ama gidecek elini yüzünü yıkıyor.
Evet, ikinci günden merhaba. Bugün yine kuzenimdeyiz. Bu sefer kuzenimin mental sağlığı daha da kötü oldu. Ona kötü geldik galiba. <laughs> Bu sefer daha da iyileştirmeye çalışacağız. Yine Hamarat Tudem burada bizim için bir şeyler hazırlıyor. Biz de öyle ben sanki video çekiyormuş gibi bir işle uğraşıyormuşum gibi yapıyorum ki bir şey yapmayayım. Bakalım. <laughs> Hazır olunca yiyeceğim sadece. Benim görevim bugün bu.
Evet.
Bakalım. Bugün menümüzde ne var? Keki siz yaptınız herhalde.
Evet, az önce fırından çıktı. Şimdi görmeyin.
Sıcak değil ama. <laughs> Evet, Tudem Hanım kek yapmış.
Aa.
Sıcak diye iddia etti ama bilmiyorum.
Evet, yeni fırından çıktığını söyledim.
Tutamıyor.
Ha, o yüzden çatal bıçak oluyor. Yanlış anlaşılmasın.
Tutamadığım için- Evet, şu an bu şekilde sunum yapıyorum.
İşte görün, hemen attık. Ve kırmızı tabaklarını bugün bizim için servis etmiş. Dün pembe tabak vardı. Yani aynı tabağı kullanmamaya özen göstermiş. Boğa burcu kendisi.
Sunum deyince de.
Sevdiğim tek boğa burcu kız.
Ya.
Başka tanımıyorum.
Sevdiğim tek balık burcu. <laughs> Benim tek balık burcu tanıdım Merve.
Erkek olan boğalardan nefret o yüzden.
Evet.
Pardon, pardon.
Boğa burcu mu?
Evet. <laughs> Utansın kendinden birazcık.
Kim?
Pırdino. İlaç içiyor.
Geçerken ama çekme.
Çekeceğim.
Hayır. Hayır, ilaç içemiyorum.
<laughs> Aa, bardakları getirme şansınız var mı?
Getireyim hemen.
Onları çalkalayayım, kola koyayım.
Evet, tabakta sadece bu var bu arada. Bunu koyacağız. Bunları geri getireceğiz. Ama bir tane elimde kamera tutacağım. O yüzden bay bay.
Uzun olsun. Ay, burası pis midir acaba?
Muhtemelen.
Elime bir şey geldi.
<laughs> Tam yukarıya bir şey fırlattı ve onu almaya çalışıyor şu anda. <laughs> Ay, kafamda kertenkele vardı.
<laughs> Ellerime bak. Ama onu oradan almak istiyorum.
Şunu beyazın üstüne
Kameranı versene, bakalım ne var orada. Sonra izleyelim.
<laughs>
Aa, orada gördüm.
Yakın mı?
Yakın galiba.
Şu beyazın üstüne çıksan iki ayağını alırsın. Aa. Pis bir şekilde. <laughs> Bunu almak için gösterdiği çaba.
Ne kadar kirlendiğine Elimi yıkamaya gidiyorum.
Ve bakın.
Gözükmüyorum, çok uzaktayım.
<laughs> Sadece ben görünüyorum. Ne kadar terlik yok.
Evet, ayağım şey oluyor. Terlik de büyük ya.
Terlik de çok zor.
Buna da oynanmaz, çok ağır.
Saksı gol atmaya çalışıyor. Benim spor ayakkabım var, ayakkabım bakın.
Evet.
Ben terlikleri
Biz Karaya
Şimdi okey oynayacağız. 3 kişilik artık nasıl olursa ChatGPT'de oynayabileceğimizi söyledi. Umarım gerçekten oynayabiliyoruzdur. Ne düşünüyorsun? Ablam okey çok sever.
Çirkinim.
Cevap ver.
Ne dedin?
Okey hakkında ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum.
Sağ ol bağırmadığın için.
Çok mutluyum. Zorla bana mutluyum dedirtiyor.
Ben de çok mutluyum. Niye bilmiyorum.
Yalancı Tuğ.
<laughs> Ağlamaya gidiyordu.
<laughs> Az önce ağlayıp geldim.
Lili kazandı.
Bu böyle çekmemişsindir inşallah.
Yok, görünmüyorsun abi.
Evet.
Selili kazandı. 10 tur falan oynadık herhalde.
Evet.
Ben ikinciyim. Tudem üçüncü. <laughs> Tudem 800 puanlı falan, biz 300'lerde bir şeyiz.
O da Merve yüzünden.
Evet, bütün taşlarını çektim çünkü. Ben de görüneyim. Şimdi birazcık mola veriyoruz. Ellerim yoruldu. <laughs> Uyuyacağım. Uyuyacak mısın? Şaka. Bu sabah, ay bu gece sabahlayacağım. Şaka. <laughs> Saat 3.30 oldu. Telif. <laughs> Aman sesini. Saat 3.30 oldu. Biz okey molasına verdiğimiz molayı ne? <laughs> Okey'e verdiğimiz mola arasını TikTok izleyerek değerlendirdik ve saat 3.30 oldu. Uyumak istemiyor gibi bir halimiz var.
Evet, ben de çok fazla.
Nasıl?
Ben uyuyacağım.
Hayır.
<laughs>
Böyle oturuyoruz. Dünyanın en sıkıcı kuzen vlogu olabilir. <laughs> Çünkü anı yaşamak önemli olan.
Bu bir alacağım. Sana kedi olarak içireceğim.
Hızlı geçtin yanımdan. Tutarsın sandın öyle mi?